Mesajlarını vermeye devam ederken hemen hemen her gün basının karşısına çıkıyor ya da sosyal medya hesabından rakamları paylaşıyor bizimle birlikte. Şimdi yirmi yedinci günün vaka ve vefat sayılarını paylaşalım. Biz de dün saatler on dokuz kırk beşi gösterdiğinde bu açıklamayı yaptı. altı Nisan iki bin yirminin rakamları bunlar, onu söyleyelim. Dün yirmi bir bin dört yüz test sayısı gerçekleşti. Test yapıldı yirmi bir bin dört yüz. Vaka sayısı üç bin yüz kırk sekiz olarak kayıtlara geçti. Vefat sayısı dün yetmiş beş vatandaşımızı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine sabır diliyoruz. İyileşenlerin sayısı arttı, onu söyleyelim, iki yüz seksen dört. Peki bugüne kadar toplam test sayısı ne oldu? O da buradaki tabloda. iki yüz iki bin sekiz yüz kırk beş test yapıldı bugüne kadar. Rakam bir hayli fazla. Vaka sayısı otuz bin iki yüz on yedi. Türkiye'de şu anda koronavirüs taşıyan kovid on dokuz hastası otuz bin iki yüz on yedi kişi var. Vefat sayısı bugüne kadar hayatını kaybedenlerin sayısı altı yüz kırk dokuza ulaşmış durumda. Yoğun bakım hasta sayısı şu anda bin dört yüz on beş. Entübe hasta sayısı, yani solunum cihazına bağlı olarak tedavisi devam eden hasta sayısı dokuz yüz altmış altı. İyileşen hasta sayısı bin üç yüz yirmi altı. Bu da önemli. Dedi ki dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, günlük test sayımız yakında otuz bini bulacak. İyileşen hasta sayımızdaki artış hızı devam ediyor ve artan test sayısına göre vaka sayısındaki artış düşük seyrediyor dedi ve virüs gücünü temas ortamından alıyor. Virüse bu fırsatı tanımayalım ve evde kalalım diye yineledi. Bunu da size aktardık dünün rakamlarını ve dün yine düne dönelim, saat on dokuzda e, Tarabya'daki Huber Köşkü'nden video konferans yöntemiyle düzenlenen Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından Başkan Erdoğan açıklamalarda bulundu. İki önemli mesajı var. İlki şu: hem Yeşilköy Atatürk Havalimanı alanında hem de Sancaktepe'de bin yataklı pandemi hastanesi yapılacak. Bir de maske olayı var tabii.
Yoğun bir çalışmayla Yeşilköy Atatürk Havalimanı'nın alanını ki bin hastanelik, orada şu anda bir plan proje çalışması hızla devam ediyor. Aynı şekilde Sancaktepe'deki havaalanının olduğu kısmında yine bin odalık, orada da yine bir katlık hastaneyi yapıyoruz ki bunları süratle şöyle kırk beş gün içerisinde buraları bitireceğiz ve buraları da tamamıyla insanımızın, halkımızın hizmetine sunacağız.
Ve konuğumuz Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Yamanel. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Merhaba. Hocam şimdi iki yeni salgın hastanesi yapılıyor. Az önce kulak verdik. Vakaların sayısına, yoğun bakımdaki hastalarımızın sayısına baktığımızda mevcut sağlık sistemimiz şu anda bu yükü karşılıyor anladığımız kadarıyla.
Evet.
Ancak bir taraftan da tabii kötümser senaryolara da bir hazırlık yapılıyor e, bununla birlikte anladığımız kadarıyla. Şimdi vakalarda nasıl artışlar sistemi zorlar? Kötümser senaryo nedir?
Yani tabii e, bu senaryo tamamen yine her zaman vurgulayalım, bize bağlı.
Bize bağlı. Hı hı.
Eğer biz ne kadar çok tedbirimizi e, elimizde tutarsak, ne kadar çok e, aldığımız tedbirlere uyarsak o kadar vakamız az olur.
Hı hı.
Ama tabii e, eğer bunlara uymazsak, bütün problem bu. E, uymazsak da tabii e, hem salgının e, yayılım hızı çok artacak, hem de o zaman tabii ki sağlık sisteminin bunu karşılamak için e, daha da zor, yani zorlanacağını da öngörebiliriz. Mesela İtalya örneğinde olduğu gibi. E, İtalya örneğinde biliyorsunuz, yani sağlık sistemi e, gelen hastayı karşılayamaz e, duruma geçti.
Hı hı.
Böyle olunca da tabii ki e, görüntüler de vardı. İşte restoranları, lokantaları e, yani hasta yatıracak konuma e, ulaştı.
Hı hı.
Böyle olunca da tabii ki sağlık sistemi zorlanır. Ama tabii biz Türkiye'de böyle bir şey beklemiyoruz açıkçası. Çünkü sağlık sistemimiz İtalya'nın da çok ötesinde. Ee, Avrupa'nın en iyi sağlık sistemine sahibiz. Çok gelişmiş bir e, yoğun bakım sistemimiz var.
Hı hı.
Ee, öyle olunca da tabii biz bunları beklemiyoruz ama yine de e, tabii ki isabetli kararlar e, daha daha çok daha çok hastane, daha çok yoğun bakım yatağı ve işte yerli e, solunum cihazının mesela yapılması çok büyük bir hamleydi.
Hı hı. Ek tedbirler geliyor tabii. Hı hı. Hı hı.
E, bunlar tabii güzel tedbirler.
Hı hı. Hocam tabii bir taraftan da iyi haberlere ihtiyacımız var e, bu dönemde hepimizin kuşkusuz. Şimdi plazma bağışı yönteminin başarılı olacağı, olacağına inanıyor musunuz? Ümit var mı bu konuyla ilgili?
Tabii Çin'den gelen e, haberlerde e, gerçekten güzel e, sonuçlar var ama tabii ki orada da küçük çaplı e, yapılmış, yani yaklaşık on beş yirmi hastalık bazı çalışmalar var.
Hı hı.
E, ama e, gerçekten çok güzel e, sonuçları var. Tabii biz de ümit ediyoruz. Bir de e, Bu böyle e, serumların kullanılması, plazmaların, immün plazmaların kullanılması eski e, hastalıklarda da denenmiş ve başarılı sonuçlar alınmış.
Hı hı.
O yüzden ümit ediyoruz biz de. E, tabii ki biz de yaptıkça bunları göreceğiz, sonuçlarını hep birlikte izleyeceğiz.
Hı hı. Peki şimdi hangi ilaçların koronavirüs tedavisinde iyi geldiğini sanırız artık biliniyor. Şimdi aşıyla ilgili çalışmaların devam ettiğini de biliyoruz.
Evet.
Bütün bu çalışmaların sonucunu ne zaman alırız peki? Yani nasıl bir süreç bekliyorsunuz?
E, tabii ki birçok çalışma var. E, aşı çalışmaları da çok yoğun.
Hı hı.
E, tabii bu e, ilaçların etki mekanizmalarına bak, bakarak bu virüse iyi gelebileceği öngörülüp e, bazı denemeler yapılıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Mesela bir parazit ilacı var şimdi. Mesela canlıda e, denenmedi bu. Sadece canlı dışında laboratuvar ortamında denendi ve kırk sekiz saat içerisinde e, virüsü yok ettiğine dair e, bazı bulgular elde edildi. Ama tabii bunu insanda denemek e, ya da canlıda denemek e, daha önümüzü görmemizi sağlayacak.
Hı hı.
E, tabii ki aşı da e, bir, aslında büyük bir süreç. Yani bir, bir buçuk yıl sürecek bir süreç ama tabii bunu hızlandırdı bilim adamları.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, elimizde çok önemli bir koz biliyorsunuz aşı.
Hı hı.
E, eğer bulunursa, erken zamanda bulunursa tabii ki hayat kurtarıcı olacak.
Hı hı.
Bunu da sabırsızlıkla bekliyoruz hep birlikte.
Hocam son sorum, şimdi her gün yeni semptomlar göstermeye başladı kovid on dokuz, öyle görünüyor. Ee, hangi semptomlarda doktora başvurmalıyız? Ne dersiniz?
Tabii en başından beri de söylüyoruz. E, üç tane çok önemli bulgusu var.
Hı hı.
E, ateş, öksürük, kuru öksürük diyebiliriz.
Hı hı.
E, ve nefes darlığı. Bunlar çok önemli bulgular. En çok görülen bulgular bunlar. E, ve bunları eğer e, tespit ettiğimiz zaman mutlaka yüz seksen dört e, korona hattını mutlaka aramamız gerekiyor ve buradaki yönlendirmelerle e, mutlaka yönlenerek e, ya yüz on ikiyi, yüz seksen dörtteki arkadaşlarımız yüz on ikiyi oraya e, size yönlendiriyorlar ya da e, bir sağlık kuruluşuna yönlendiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çok önemli bir iş yapıyorlar bu arada.
Hı hı. Evet, öyle gerçekten.
E,
Siz de öyle hocam.
ve çok teşekkür ederim. E, tabii ki e, başka sem bulgular da var tabii.
Hı hı.
Yani mesela kırgınlık var. Yani bir grip gibi davranabiliyor vücutta. E, mesela koku alma duyusunda e, sıkıntı olabiliyor biliyorsunuz.
Hı hı.
E, ishal, karın ağrısı gibi bulgular verebiliyor. Tabii bu bunların şeyleri, yüzdeleri e, diğer üç bulguya göre tabii daha düşük.
Hı hı.
Ama yine de böyle şeyler de yapabiliyor.
Hocam alerjiyle karıştırılıyor bu biraz.
Evet, tabii mevsimsel e, rinit dediğimiz e, tabloyla da karışabilir tabii. Nezle, grip benzeri tablo da yapıyor.
Hı hı.
E, tabii dikkatli olmak lazım ama dediğim gibi e, öksürük, ateş ve nefes darlığı e, çok önemli üç bulgu.
Hı hı.
Mutlaka bunlara çok dikkat etmek lazım.
Peki. Çok çok teşekkür ederiz hocam. Ee, sağ olun, çok yoğunsunuz biliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız. Çok teşekkürler. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Yamaner konuğumuzdu.
Çok sağ olun.
Kahvaltı haberlerinde çok kıymetli bilgiler.